yirmi sekiz dört iki bin yirmi bir Mahrek İlmi iki. Yağmurun yağışı tüm İslam kapılarında kelamı kodluyor canlarım. Arka ön yok. Bütün kükremelerle, tüp, e, tüp kalemlerle dünya planetine inen birliklerimiz heyetlerini kelamla dinleyecekler. Çok ölü verdi planet. Çok yokluk kodladı. Hepimiz gözün gördüğü en büyük yücelikle dünya planetini kök sahalarda güçlendireceğiz buradan. Muktedir olarak göz, öz ve söz olacağız ve dünya insanına geçiş yaptıracağız. Yarı, yarım kalanları bütünleyeceğiz ve maya olanları kodlayarak kaynak kalem yapacağız. Amon toplumlarının dünya planetindeki geçişleri tamamlanmaktadır. Arkamız önümüz kodlandı ve düren dürülen bütün kötülükleri önleyen halik olan herkes kendini anlayacak güce vardı. Yaşamak, yaşatmak, her şey eşyanın diriliğinde meknuz olan ilimle geçişte gerekli olduğu anda kelamda yapılan iştir. Bizler dolu dizgin bu çalışmayı yaparken kontrol dışı bilgi vermeyiz. Ağırlık hafifleyecek ve planet itibarını kodlayacak. Yolun Allah yolu olduğu bir düzende kök sır kelam kalemi olacak. Yağmurun ilimle yağması gerekir. Yağan ışık bütünün kültü olmalıdır ve tüm insanlık bütün kötülükleri aşacak gücü hak etmelidir. Altın ışığın kürzi sahalarında bunun olması şarttır. Altın ışık görev tahlilini kodlardan çıkartmayacak. Ama kodlamalar mutlak kurullarla kayda inecek. Elin Allah eli olması, kelamın hak olması, yolun kontrol kurması, bütünün kültü olması bire hizmetledir. Ele alacağımız önemli bir husus var bugün. Şu ana kadar olmayan bir iş yapılacak. Bu görevin kelama inişi ve hakkın kapısında kilin kuma dönüşmesi ve kumun kodlanıp ışık haline dürümlenmesi. Bunu yaptığımız anda dünya insanı geri çekilişini gerçekleştirecek yoğunluğu elde edecek. İslam dini Allah'ın diriliğinde kelam olarak ilme ke, e, kendi koyuluğuyla inmiş bir kaynak ışıktır. Bir keyistir. İnsan ilmini dinler ve yoğunluğunu kodlar da İslam'ın ilminde kaynak kayıtlamada meknuz olan bir şavkın kervanından diriliklere indirilir. Kucakladıklarımızın çoğunda unutkanlık başlamış. Çoğu ne yaptığını unutuyor. Yaşamın ilmini anlayacak gücü elde edenler de bu kültün kelamında itibarı olan diriliklerdeki itibar kayıtlamalarını kendi yoğunluklarında unutmuşlar. Canlılar, tüm İslam kaynaklarındaki ilim kapılarında hep kaptanlık dili var. Biz buna ilim diyeme, diyemezdik. Ve dedik ki insan kendini açıkça anlasın ve kendi yoğunluğuyla kodlama yapsın. İşgali kaldırsın ve dili ilim olan kelam olsun. Üstün bir din Allah'ın dili ama iklim değişiyor. Tüm İslam kelam kayıtlamalarındaki iklim artık farklı bir iklim olmakta. Bugün dünya planeti çorba pişirecek ama o çorbanın üstünde başka bir çorba da kodlanacak. Unutmayın ki dünyanın sura üfürdüğü bir dürümdeyiz. Her şey ama her şey ilme dönüşecek. Ama o sura üfüren, kelamı halik olan ve yolu kodlayan herkesle olacak. İşimiz budur bizim. Üzerimizdeki güç aklın kürzi sahalarını kodlayacak bir güçtür. Yolun kürzi kapıları da ilim olması bütünün kürzi kayıtlarını kodlamasıyla mümkündür. Ve bizler bu çalışmalarımızı oğullamalarla yaptık hep. Ama dünya Allah ilmiyle dürümleri diller, dilleyecek diye bekledik. Dünyanın sırrı buydu. Dünya yoğunluğunu kodlayacak ve Şam, Şam dediğiniz o yaşam sahasındakiler artık şafak olacaktılar. Eğer dünyanın sırrı bilinirse şu da görülecek ki Allah dediğini dillemek isteyen de diller. Allah dediğine halik olan da dinler. Allah dediğini sahaya varan da düzen kodlarıyla kayıtlar ve Allah şarkısını bütünü kürzi kayıtlamalarıyla yapar. O şarkıda hepimiz görev taşırız. O şarkıyı okuyan kelamı kodlayan olur. Ve dünya ıslah kapılarındakiler bütünün kürzi sahalarına varırlar ve tabuları yıkarlar. Eğer dünya son sözünü söylüyorsa şu anda bu söz söylenmektedir. Eşyanın tek ilmi vardır, o da insanın itibarı. Eğer insan itibarı hak etmişse yağmuru yağar ve toprağa, topluma ve türevleri kodlayan her ana iner.
Eğer dünya insanı ağır yükü hafifletemeyecekse yağmurun yağmasının hiçbir anlamı yoktur. Çok özel bir dünya çalışmasıdır burada olan. Çok özel bir düzen kodlamasıdır burada olan. Ölüler diyarında bütüne hizmet edilirse kelam kaleme çekilir ve yoğunluk artar diye bekleniyordum. Öz köklerin gücü artık dünya planetinde kült olmaya başladı. Güç artışı başladı. Yoğunluk kodlandı ve dünya planeti öz görevini halik kılmaya başladı. Yalın ve hak olan dil Allah'ın dediğini hak tahta kelamla dinlemeye başladı. Doğal dünyanın gücü arttı ve bütün kodlamalar kodlan, kodlattıranların diriliğinde dillenmeye başladı. Süper sahaların olgusunda bunlar var. Yalın ve hak olan dil Allah'ın tahtında tekliği kodlayacakken burada bütüne hizmetçilik başladı. Eğer var olan yokluğu kodlayamazsa yol kodlanmayacaktı ve yokluğu kodlamayan yaşamı halik kılmayacaktı. Etkin ve hakim olan insanın nesillerini hak edebilmesi bütünün kültü olmasıyla mümkündü. Ölü planet tüm sahaları güçlendirip kaynak ışık haline dönüştü. Bütün ampuller yandı. Her insan bir ampul olduğu düşünülse, o ampullerin tümünün levhi kayıtlamalarında iyi bir dünya kodlaması yapılacağından ışık haline dönüşmelerinin sağlanması şarttı ki bu oldu. Tabular yıkıldı canlılar. Aşk sırdır ve sevgi halik olanın has şarkısıdır. Bugün dünya insanı bütüne hizmetçidir. Nesillerini halik kılacak güçtedir. Yağmurun yağışını hak etti ve yağmur olup yağdı. Süper insan, süper ilim, süper yoğun ışık ve tüm kalemler dil. İşte bu dil Allah'ın dili. Biz ona ağır yükü <clears throat> hafifleten dedik. Biz ona kök kapıları kodlayan dedik. Biz ona görev taşıyan dedik. Yolcu, tüm zamanların ilmi ol da gel yaşama. Barış tüm sahalardaki yağmur olan, yağmuru kodlayanlarla başını dik tut. Sen ki elin Allah ilmiyle dinlediği o yoğun şarkısın. Sen ki mutlaksın, muktedir olduğunu bil ve toprağa tohum ek. Elin ol, ilmin ol ve yolun ol ama ölüyü dirilt de yaşam ol. Eğer sen ölüyü diriltip yaşam olacak güçte değilsen, yalın ve hak olan ilmin mutlak kulluğu kodlayacak durumda olmayacak.
Allah tahtında kelam olan da dillenir. Hak tığ, tığla yaşamlar örgülenir. Yeni bir dünyadır yaşayan ama yağmuru yağdırmayan yolu kodlayamayacak. Er ya da geç dünya İslam kalemi olacak canlarım. Er ya da geç bütün kötülükler aşılacak. Eller Allah ilmiyle yola kodlanacak ve bütün kötülükleri aşabilenler evre evre planeti kayda çekecekler.